Stranger Things beşinci sezonun ikinci cildi artık yayınlandı ve nihayet yıllardır beklediğimiz birçok cevabı aldık. Upside Down tam olarak nedir ve Will ile Vecna arasındaki gerçek bağlantı nedir? Tüm bunları burada analiz edeceğiz. Bugün Charlie Tales'te Stranger Things beşin ikinci cildi hakkında ve dizinin finalinde neler olacağı hakkında konuşacağız. Hazır mısınız? Başlayalım. İkinci cilt, kahramanlarımızın Vecna'nın saldırısından sonra toparlanmaya çalışmasına odaklanıyor. Kötü adam on iki çocuğu ele geçirdi ve planı kusursuz şekilde ilerliyor. Ancak Will artık güçlere sahip ve bunları onu durdurmak için kullanıyor. Bu ciltte ana karakterler bazı önemli savaşları kazandılar. Örneğin Max'i kurtardılar ve çocukların nerede olduğunu artık biliyorlar. Ama en ilginç olanı yıllardır gizli kalmış birçok sırrı sonunda keşfetmeleri. Örneğin Upside Down nedir? Upside Down aslında başlı başına başka bir dünya değildir. Gerçekte sadece bir solucan deliğidir. Temel olarak iki dünyayı birbirine bağlayan bir köprüdür. Dustin'in yaptığı bu çizime bakın. Gördüğünüz silindir Upside Down'dur. Silindirin altında bizim dünyamız var. Üstünde ise Henry'nin yıllar önce tanıdığı X boyutu, yani sarı dünya bulunur. Her iki yerde Upside Down aracılığıyla birbirine bağlıdır. Bu yüzden Holly'nin gökten düştüğünü gördük. X boyutu Upside Down'un üzerindedir. Peki duvarların arkasında ne var? Bu duvarlar yalnızca Upside Down'un sınırıdır. Yani gördüğünüz silindirin duvarlarıdır. Bu duvarların ötesinde hiçbir şey yoktur. Sadece boşluk vardır. altıncı bölümde duvarların nasıl çatladığını ve Steve'in arabasının içlerinden geçtiğini görebiliriz. Sonrasında bize açıkça duvarların arkasında sadece boşluk olduğu gösterilir. Steve'in arabası sonsuzluğun geri kalanında süzülüp durur. Bu köprüyü kim yarattı? Ne Vecna ne de Mind Flayer. Bu solucan deliği Doktor Brenner tarafından deneyleri sırasında yaratıldı. Bu köprü Henry'nin bizim dünyamıza gelmesini sağladı. Hatırlayalım, Eleven Henry'yi yıllar önce bu dünyada hapsetmişti. Eğer Doktor Brenner solucan deliğini yaratmasaydı, Henry orada kalacaktı. Tüm bu bağlamda X boyutu nedir? Bu her zaman var olmuş bir dünyadır. Ne Henry ne de Brenner tarafından yaratılmıştır. Burası Mind Flayer'ın, Demogorgonların ve diğer yaratıkların her zaman yaşadığı bir kaos dünyasıdır. Stranger Things kronolojisine göre Henry çocukken bu dünyaya kazara ulaştı. Burada Mind Flayer ile tanıştı ve güçlerini aldı. Tüm bu bağlamla Vecna'nın planını anlayabiliriz. O iki dünyayı birleştirmek istiyor ve bunu başarmak için Upside Down'u yok edecek. Basitçe anlatmak gerekirse Vecna silindirin yavaş yavaş ezilmesini sağlayacak. Böylece üstteki dünya alttakiyle birleşecek.
Bu, X boyutunun dünyamızın bir parçası olmasını sağlayacak ve elbette iblisler bizim dünyamızda yaşayacak. Ve en önemlisi, Mind Flayer özgün formuyla bize ulaşacak. Şimdiye kadar bu yaratığı birçok kez gördük. Ancak sadece avatarları aracılığıyla. Önceki sezonlarda tanıdığımız örümcek formu, Henry tarafından yaratılmış bir versiyondu. Gerçek Mind Flayer X boyutundadır ve dünyaya asla ulaşamamıştır. Henry'nin planıyla birlikte Mind Flayer dünyamıza özgürce saldıracaktır. Ana karakterlerin bunu durdurmak için bir planı var. Steve, radyo kulesini kullanmalarını önerdi. Plan temelde kahramanlarımızın Upside Down'da bulunan kuleye tırmanmasından ibaret. Bu kule son derece yüksektir ve gökyüzüne ve X boyutuna yakındır. Ama yine de yeterince yüksek değildir. Daha önce söylediğim gibi Vecna'nın planı üstteki dünyanın aşağı inip alttakiyle temas etmesidir. Bu yüzden kahramanlarımız gökyüzünün yeterince alçalmasını ve kulenin ucuna dokunmasını bekleyecekler. Böylece içeri girebilecek ve Vecna birleşmeyi tamamlamadan önce onu durdurabilecekler. Umarım bunu etkili bir şekilde açıklayabilmişimdir. Çünkü bu konuda çok fazla kafa karışıklığı görüyorum. İ- İkinci cilt ayrıca Will'in neden Vecna için bu kadar önemli olduğunu ve her şeyin neden onun kaçırılmasıyla başladığını da açıkladı. Vecna bize Will'in aslında özel olmadığını söylüyor. O sadece masum bir çocuktu. Ama bu Vecna için yeterliydi. Çocuklara ihtiyaç duyuyordu. Çünkü duygusal olarak daha zayıftırlar ve bu sayede onları kontrol edebilirdi. Vecna, Will'in bedenini ve zihnini güçlerinin bir amplifikatörü olarak kullandı. Ayrıca Will'i Hawkins'in altındaki tünelleri yaratmak için kullandı. Önceki sezonlarda bu tünellerin doğrudan Upside Down'a bağlandığını ve Demogorgonların daha kolay saldırmasına hizmet ettiğini gördük. Vecna, Will uyurken bu tünelleri yaratmak için onu kullandı. Yani Will, birinci sezondan beri güçlere sahipti. Sadece onları isteğiyle kullanamıyordu. Ve elbette Will, Vecna'nın ana karakterleri gözetleyip daha kolay saldırabilmesi için bir casus olarak da hizmet etti. Bu bağlamla Vecna'nın planını daha iyi anlıyoruz. Will'i kullandığı şekilde kullanmak için on iki çocuğu daha kaçırdı. Kendi gücünü artırmak için onları güçleriyle enfekte edecek. Tüm bu birleşik güçle X boyutunu bizim dünyamızla birleştirebilecek. Başka bir soruya geçelim. Henry'nin çocukken bir bilim insanıyla olduğu bu sahne ne anlama geliyor? Bu, onun X boyutuna ilk kez girdiği ana karşılık geliyor. The First Shadow adlı tiyatro oyununa göre Henry çocukken hükümet tarafından inşa edilen bir makine yüzünden X boyutuna ulaştı. Burada Mind Flayer ile tanıştı ve tüm bunlar yaşandı. Ancak şimdi bu bilim insanıyla birlikte daha fazla bağlam veriliyor. Henry ona yardım etmeye çalıştı ama onu kazara öldürdü. Bu onun travmasının bir parçası. Fakat bize hala tüm hikaye anlatılmıyor. Beklemek zorundayız.
on bir ve Kali arasında ne olacak? Kali bize Doktor Kai'nin onun kanıyla deneyler yaptığını ve böylece güçlere sahip yeni bebekler yarattığını açıkladı. Bu açıklama finalin tüm tablosunu tamamen değiştiriyor. Kali, Vecna'yı yenseler, hatta tüm askerleri ortadan kaldırsalar bile, hükümetin Brenner'ın işini tamamlamak için bir başkasını göndereceğini söylüyor. Kabus asla bitmeyecek. Bu sorunu bitirmenin tek yolu Henry'nin güçlerini taşıyan herkesin ortadan kaldırılmasıdır. Böylece bir daha asla onlar üzerinde deney yapamayacaklar. Kali, Eleven'a bir plan önerdi. Görev bittiğinde Upside Down'da kalacaklar ve bu yer yok edildiğinde onlar da onunla birlikte yok olacaklar. Başta Eleven bu planı kabul etmiyor. Ancak kamyonda daha sonra evet dediğini görüyoruz. Bana sorarsanız sadece iki olası final var. Eleven ve Kali son savaşta ölecek ve sorun bu şekilde çözülecek. Ya da daha olumlu bir seçenek. Birlikte Mind Flayer'ı yok etmeyi başarırlar ve bununla birlikte güçleri ortadan kalkar. Hatırlayalım, herkesin güçleri bu yaratıktan kaynaklandı. Henry güçlere sahip ilk çocuktu. Ancak bu güçler ona Mind Flayer tarafından verildi. Bu yetenekler bizim dünyamıza ait değil. Her şey Mind Flayer'dan doğdu. Bu yüzden teoride onu yok ederlerse bu güçler de ortadan kaybolur. Bu, dizinin Eleven'ın sorunsuz bir şekilde dünyamıza dönmesiyle bitmesi için en basit çözüm olurdu. Dizinin sonunda güçlerini kaybederdi. Ama elbette bu sadece benim teorim. Ayrıca Nancy ve Jonathan arasında ne olduğunu da açıklamak istiyorum. Bu konuda çok fazla kafa karışıklığı görüyorum. Bazıları bunun bir evlenme teklifi olduğunu ve evleneceklerini düşünüyor. Ama hayır, tam tersi. Bu bir ayrılık sahnesiydi. Sadece çok güzel bir şekilde sunuldu. Herkesin bildiği gibi Jonathan önceki sezonda Nancy'den bazı şeyleri sakladı ve şimdi Nancy de Jonathan'dan sırlar sakladığını itiraf ediyor. İlişkilerinde bazı sorunlar yaşadılar. Ancak bu sahnede bu gerçeği kabul ediyorlar. Düşündükleri kadar benzer olmadıklarını fark ettiler. Jonathan bu kopukluğu hissetti ve sorunun evlilikle çözüleceğini düşündü. Ama hayır, bu bir yalandı. Sonunda ikisi de artık aynı frekansta olmadıklarını fark ediyor. Birinci sezondan beri değiştiler, birbirlerini sevdiler ama artık hayatlarına ayrı ayrı devam etme zamanı. Yani bu bir ayrılık sahnesiydi. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.